Verilen bu bilgiler durumlarından hangilerini göstermektedir diye sorulmuş. Bakalım. Hint Müslümanlarının lideri Ağa Han ile İngiltere Kralı'nın özel danışmanı Emir Ali tarafından hilafetin güçlendirilmesine dair talepler içeren bir mektup bin dokuz yüz yirmi üç yılının Aralık ayında T B M M'ye gönderilmiştir. Abdülmecit Efendi'nin halifeliğine ilk zamanlarda olumlu bakan Fransızlar ise Suriye'deki Müslümanların Fransa karşıtı propaganda girişimleri yüzünden halifeyi bu topraklardaki hakimiyetleri için tehdit olarak görmüşler ve hilafetin kaldırılmasını olumlu karşılamışlar. Evet, şimdi bir taraftan hilafetin güçlendirilmesini içeren bir mektup geliyor, değil mi? İngiltere Kralı'nın e, özel danışmanı Emir Ali tarafından. Bir taraftan da kaldırılmasını isteyen bir mektup geliyor ya da bir görüş geliyor. Şimdi o zaman halifeliğin Türkiye'nin iç işlerine müdahale etme aracına dönüştüğüne ulaşabilir miyiz? Evet, bu durumu gösterir. Türkiye'nin hilafetle ilgili alması gereken kararlarla ilgili görüş belirtiyorlar. Dolayısıyla bire ulaşırız. ikiye bakalım. Halifenin tüm Müslümanlar tarafından lider kabul edildi. Şimdi normalde doğru bir bilgi olur bu, değil mi? Ama burada işte bütün Müslümanlar, dünyadaki bütün Müslüman nüfus burada onu kabul ettiği gibi bir şey var mı? Bunu bilmiyoruz bu bilgilere göre arkadaş. üçe bakalım. Dünya kamuoyunun halifelikle ilgili farklı düşüncelere sahip oldu. Evet, farklı farklı ifadeler var. İngiltere Kralı'nın özel danışmanının buradaki mektubunu görüyoruz. O hilafet güçlendirilsin diyor ama Fransa kaldırılsın diyor. Dolayısıyla üçüncü öncülü de alırız arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı olur. Verilen bu bilgilere göre yargılarından hangilerine doğrudan ulaşılabilir diye sorulmuş. Şimdi dikkat. Yeni kurulan Türk Devleti'nde bir komutan hem ordudaki görevini sürdürüyor hem de siyasetçi olarak meclis çalışmalarına katılabiliyordu. Erkan-ı Harbiye Vekaleti'nin bin dokuz yüz yirmi dörtte kaldırılmasıyla bu sistem sona ermiş ve Erkan-ı Harbiye Vekaleti'nin yerine bugünkü adlarıyla Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı kurulmuştur. Bu yenilikleriyle Genelkurmay Başkanlığı genellikle bir planlama organı rolü oynamış, harekat, eğitim ve istihbarat konularında silahlı kuvvetlere emir ve kumanda etmiş, Milli Savunma Bakanlığı ise personel, ikmal ve idari hizmetlerini yürütmeye başlamıştır. Şimdi dikkat. Bir komutan aynı anda hem ordu hem siyasette bulunabiliyordu. Buna son verildi mi? O zaman ordu ile siyasetin birbirinden ayrıldığını söyleyebiliriz. Ama burada inkılapların önündeki en büyük engel kaldırıldı falan diyemeyiz. Yani sanki yenilikler yapılacaktı da burada ordu karşı çıkıyormuş gibi ya da işte Erkan Harbiye Vekaleti Kurumu karşı çıkıyormuş gibi bir anlam olmaz arkadaş, tamam mı? O yüzden ikiyi atıyoruz. Yasamanın yürütme üzerindeki otoritesinin arttığı. Yasama nedir? Meclis. Meclis de arkadaşlar Bakanlar Kurulu, yani yürütme üzerindeki otoritesinin arttığına dair bir ifade var mı? Burada ona dolaşamıyoruz. Yani meclisin güçlendirildiğine dair bir ifade de yok. Cevap o yüzden A şıkkı olacak. T B M M'de on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Devleti'nin makarrı idaresi Ankara şehridir şeklinde çıkan bir kanunla Ankara resmen Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti olmuştur. Şimdi Ankara neden başkent yapılıyor arkadaşlar? Jeopolitik, stratejik ve coğrafi konumu uygun olduğu için yapılıyor. Bir var. Bir olmayanı şöyle bir biri alalım daha doğrusu. Bir olmayanı attığımızda burada B gidiyor, E gidiyor.
Devam ediyorum. Yunan işgaline son verebilecek bir bölgede yer alması. Yıl kaç? bin dokuz yüz yirmi üç. Hem de on üç Ekim arkadaşlar. Cumhuriyet'in ilanına da az var. Ama burada ne anlayacağım ben? Burada anlayacağım şey şu. Arkadaş zaten milli mücadele bitmiş. Tamam mı? Dolayısıyla Yunan işgali zaten sona erdirilmiş. O yüzden Yunan işgaline son verebilecek bir bölgede yer alması olmaz. Zaten bitmişti. Yani başkent yapıldığında zaten Yunan işgali artık kalmamıştı. üçe bakalım. Ulaşım ve haberleşme açısından elverişli bir konumda mı? Evet. Yine bu da Ankara'nın başkent seçilmesinde etkili oluyor. Cevabımız bu yüzden D şıkkı olacak. Mustafa Kemal'in eğitimle ilgili sözleri doğrultusunda yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakalım arkadaşlar. Demiş ki Atatürk, efendiler yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize görecekleri eğitim sınırı ne olursa olsun en önce ve her şeyden önce Türkiye'nin bağımsızlığı için kendi benliğine ve milli geleneklerimize düşman olan bütün unsurlarla mücadele etmek gereği öğretilmelidir. Dünyanın bugünkü durumuna göre böyle bir savaşın gerektirdiği mücadele ruhunu taşımayan insanlara ve bu nitelikteki insanlardan kurulu topluluklara yaşama ve bağımsızlık hakkı yoktur. Arkadaş burada kendi benliğine ve milli geleneklerine düşmanlarla diyor değil mi? O zaman ulus bilinci geliştirilmeye çalışılıyor. İstiklalin sağlanması yolunda eğitim mi? Evet, bak Türkiye'nin bağımsızlığı için, o yüzden iki de var. Yeni Türk Devleti'nin ulusal egemenlik anlayışıyla kuruldu. Yani demokrasi anlayışıyla, milli irade anlayışıyla kurulduğu bilgisi doğru ama yukarıda bundan hiç bahsetmedi arkadaş. Dolayısıyla cevabın bir ve ikinin yer aldığı C şıkkı olacak. Aşağıdaki ilke ve inkılap eşleştirmelerinden hangisinin yanlış olduğu soruluyor arkadaşlar. Şimdi tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması evet laiklikle alakalı. Çünkü bazı dini kurumlar kapatılıyor. Bunların dini kullanarak yeni rejime karşı gelebileceği düşünüldüğü için yapılıyor. Halkçılık arkadaşlar, bakalım medeni kanun halkçılıkla ilgili mi? Evet. Bu da arkadaşlar kadın erkek eşitliği getiriyor. Dolayısıyla halkçılık ilkesi doğrultusunda atılan bir adımdır. Aynı şekilde peki saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilikle mi ilgilidir? Şimdi arkadaş evet, saltanat bin dokuz yüz yirmi ikide kaldırılıyor. Cumhuriyet bin dokuz yüz yirmi üçte ilan ediliyor. Ama ya şöyle düşünmeyin. Hocam daha cumhuriyet yokken saltanatın kaldırılması nasıl cumhuriyet? Yani bu yolda atılan bir adım ya. İleride bunun gerçekleştirilmesi için ortam hazırlıyor ya. Dolayısıyla evet, saltanatın kaldırılması cumhuriyetçilikle ilgilidir. Halifeliğin kaldırılması da dikkat hem cumhuriyetçilikle ilgilidir, hem laiklikle ilgilidir. Aynı zamanda ümmet devlet anlayışından millet yani ulus devlet anlayışına geçildiği için de milliyetçilikle de alakalıdır. O yüzden zaten inkılapçılıkla alakalı dolayısıyla. Dolayısıyla burada devletçilik, ekonomik işler vesaire gibi durumlar söz konusu olmadığı için bu yanlıştır. Bakalım ama yeni Türk harfleri kabul ediliyor. Türkçeyi daha iyi ifade edebilmek için, yani milli dilimizi daha iyi ifade edebilmek için böyle bir adım atılıyor. Bunu da milliyetçilik doğrultusunda alabiliriz. Dolayısıyla burada cevabımız D şıkkı olacak. Bu ifadeler doğrultusunda aşağıdaki inkılaplardan hangisinin gerçekleştirildiği söylenemez diye sorulmuş. Bakalım.
T B M M'deki bir oturumda Vasıf Bey, arkadaşlar yeni Türkiye Devleti herhangi bir kabile serdarının, herhangi bir kabile reisinin taca mazhar olmak için kurduğu bir devlet değildir. İstiklalini kurtarmak isteyen, hür yaşamak isteyen, Türk milletinin doğrudan doğruya ruhundan doğan bir devlettir demiştir. Şimdi o zaman dikkat. Hür yaşamak, doğrudan doğruya milletin idare ettiği değil mi? O zaman saltanat buna aykırıdır. Evet, bunun kaldırılması o zaman olur. Halifenin yine kaldırılması olur. Yine Cumhuriyet'in ilan edilmesi hür yaşamak isteyen Türk milletinin yaptığı bir harekettir. Siyasi partiler kurulması da yine ulusal egemenliğe dayanan bir yine devlettir. Ama medeni kanun arkadaşlar daha çok aile hukuku, kadınlara verilen haklarla falan alakalı. Dolayısıyla burada bu doğrultuda bunu alamayız. Yani herhangi bir kabile serdarının, yani böyle bir monarşiymiş gibi herhangi bir kabile reisinin taca, monarşiye muhtaç olması için kurduğu bir devlet değil. Buradakilerin hepsi zaten bu tarz şeye karşı ama medeni kanun daha çok hukuki alanla ilgili, kadınlara verilen haklarla ilgili alacağız. Burada o yüzden B şıkkını alamayız. Yukarıdaki gazete incelendiğinde ilkelerin hangileri doğrultusunda yenilikler yapıldığı söylenebilir deniliyor. Bakalım arkadaşlar. Şimdi inkılapçılık var mı? Bakın burada harf devrimi yapılmış. İşte başlık değiştirilmiş değil mi? Yani bir inkılap var. Bunu alabiliriz. Devletçilik var mı? Bakın ne diyor burada? Şu kadar fabrika, şu kadar işçi var vesaire diyor. İşte devlet demiryolları vesaire, bunlarla ilgili bilgi var. Demek ki devlet ekonomide müdahil bir durumda. Bunu da alabiliriz. Halkçılık var mı arkadaşlar? Ya sadece şunu söylesek bile yeterli. Bakın dikkat edin. Şapka kanunu bile halkçılıkla ilgilidir arkadaşlar. Sadece onu bile görsek burada ne yapacağız? Yine halkçılık ilkesi doğrultusunda yenilik yapıldığını söyleyebiliriz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. O gün Türkiye zincirlerini kırarak Türk karasuları üzerindeki taşıma hakkını elde etmiş ve kendi karasularında denizcilik faaliyetlerini serbestçe sürdürmeye başlamıştır diyen bir tarih öğretmeni öğrencilerin aşağıdaki gelişmelerin hangisi hakkında bilgi vermiştir diye soruluyor. Arkadaşlar kendi karasularımızda Türklerin taşımacılık hakkı elde ettiği gelişme kabotaj kanunudur. Bu bir bayram olarak da kutlanır. Ama misak-ı milli sınırlarımızla ilgili teşviki sanayi insanları, özel sektörü daha çok sanayi kurmaya yöneltmek için yapılan girişimler. İzmir İktisat Kongresi yine yeni ekonomi politikamızın belirlendiği kongre. Birinci beş yıllık kalkınma planı da arkadaşlar yine yapılacak bazı ekonomik adımlarla ilgili. Ama burada kabotaj kanunu çıkarılınca dediğim gibi kendi karasularımızda Türk işletmecileri artık faaliyet gösterecek. Dolayısıyla cevap E şıkkı olacak. Verilen bu duruma gelişmelerinden hangilerinin örnek oluşturduğu söylenebilir diye sorulmuş. Bakalım. Atatürk döneminde yapılan bazı inkılaplar Türk milletinin yurt dışında yanlış bir şekilde temsil edilmesini önlemek ve Türk milleti adına kararlar alınmasını engellemek amacıyla yapılmıştır. Peki hangi gelişme bunun doğrultusunda yapıldı? Bakalım mı? Arkadaşlar medeni kanunun Türk milletinin dışarıda yanlış temsil edilmesiyle alakalı değil ki. Ya da Türk milleti adına karar alınmasıyla ilgili değil ki yurt dışında. Devam edelim bak. Saltanatın kaldırılması. İşte saltanat niye kaldırılıyor?
Zaten bu yapılacak bir adımdı ama Lozan görüşmelerine gidilecek olması bunu hızlandırdı. O zaman Türk milleti yanlış bir şekilde yurt dışında temsil edilmesin. Çünkü saltanat makamının da temsilcileri Lozan'a giderse Türk milletinin gerçek istekleri ortaya konamazdı. O yüzden saltanatın kaldırılması arkadaşlar, evet Türk milletinin yurt dışında yanlış bir şekilde temsil edilmesini önlemek için ve Türk milleti adına yanlış kararlar yine alınmasını engellemek için. Tamam. Tekke zaviye de bizim yine iç işlerimizle alakalı. Yani bu laiklik doğrultusunda atılan adımlardan bir tanesi. Dolayısıyla bunu da burada alamayız. Cevabımız o yüzden B şıkkı olacak. Sadece bu bilgilere göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye soruluyor. Bakalım, Türkiye bin dokuz yüz otuz yılında çıkarmış olduğu Umumi Hıfzı Sıhha Kanunu ile bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmeye çalışmıştır. Bu kanun ile kolera, veba, kuduz gibi hastalıklara yakalananların hasta olduklarını devlete bildirme zorunluluğu getirilmiş ve hastaların devlet tarafından ücretsiz bir şekilde tedavi edileceği bildirilmiştir. Şimdi dikkat. En büyük bütçe salgın hastalıklarla mücadeleye mi ayrılmış? Şimdi bir bütçe ayrıldığı kesin ama en büyük bütçe mi bunu bu sorulan bu metinden bilemeyiz. Sosyal devlet anlayışı güçlendirilmiş mi? Devlet tarafından ücretsiz bir şekilde tedavi olunacakmış. Halkçılık doğrultusunda hareket edilmiş mi? Evet arkadaşlar, bu ücretsiz olacak. Halkın yararına olacak. Dolayısıyla yine nedir? Halkçılık doğrultusunda da yine adım atılmış. Dolayısıyla cevap E şıkkı olacak. Güzel bir soru var. Bakalım şimdi Mustafa Kemal'in çocukluğunda yaşamış olduğu bu sorunun Cumhuriyet dönemindeki hangi gelişmeyle çözüme kavuşturulduğu söylenebilir diye soruluyor. Bakalım. Mustafa Kemal bin dokuz yüz yirmi iki yılında verdiği bir mülakatta çocukluğuma dair ilk hatırladığım şey mektebe gitmek meselesine aittir. Bundan dolayı annemle babam arasında şiddetli bir mücadele vardı. Annem ilahilerle mektebe başlamamı ve mahalle mektebine gitmemi istiyordu. Rüsumatta memur olan babam o zaman yeni açılan Şemsi Efendi'nin mektebine devam etmeme ve yeni usul üzerine okumama taraftardı ifadelerini kullanmış. Arkadaşlar Atatürk'ün burada ifade ettiği şey şu: Osmanlı'daki ikili eğitim sistemi. Yani hem batı tarzında okulların olması hem de eski usul medreselerin eğitim verme sisteminden bahsediyor. Bunu Cumhuriyet ilan edildikten sonra Atatürk bu sorunu aşmak istiyor. Yani hem eski tarzda eğitim veren okullar var hem de yeni tarzda eğitim veren okullar var. Artık eski usule son verilip tek tip okula geçilecek batı tarzındaki, o da Tevhidi Tedrisat Kanunu'yla. Burada millet mekteplerinin açılması olmaz. O yeni Türk harflerinin öğretilmesiyle alakalı. Maarif Kongresi Kütahya Eskişehir Savaşları sırasında toplanıyor. Orada da eğitime, eğitimdeki ikiliye son vermiyor. Orada yeni Türk Devleti'nin eğitimiyle alakalı kararlar alınıyor. Orada böyle eğitimdeki ikiliye son vermek yok. Türk harflerinin kabul edilmesi de olmaz burada. Yani burada annesiyle babası o konuda tartışmıyor. Ya da üniversite reformu da değil arkadaşlar. Çünkü burada üniversite hayatıyla ilgili değil. Hatırladığım ilk şey mektebe gitmek meselesi. Çocukluğum diyor, üniversitesi değil. Dolayısıyla cevabımız arkadaşlar B şıkkı olacak.